Efe abi. Efe abi.
Efendim.
Çok sıkıldım.
Ne yapacağım?
Benimle oyun oynasana.
Ben oyun oynuyorum zaten.
Ne oyunu? Ben de bakabilir miyim?
Kaykay.
Bakayım. Ben de oynayayım mı Efe abi? Ben de oynayayım Efe abi.
Hayır.
Ben de oynayayım.
Hayır. Oynamayacaksın.
Ama çok üzülüyorum.
E, oyuncaklarımdan al biraz oyna.
Efe abi tek başıma orada oyuncaklarını oynayamam ki, bana bak. Efe abi yapma ama Efe abi.
Hadi ben aşağı uçayım.
Aa.
Ne diye ağlama, biliyorum numara yaptın.
Canımı acıttın, beni attın yere.
Evet, gerçekten mi?
Canım acıdı Efe abi. Kalkayım bari. Ben küstüm seninle. Bir daha da benimle konuşma Efe abi. Seninle bir daha konuşmayacağım.
Özür dilerim.
<laughs> Gerçekten mi? Özür diliyor musun benden?
Evet. Evet.
Tamam, o zaman birazcık ben de oynayabilir miyim?
Hayır.
Ama neden?
O zaman bak bir daha atarım.
Hayır Efe abi, atma beni, atma.
Lo yeter, başımı ağrıttın.
<laughs> Ben de kalkarım giderim. Şimdi sen görürsün. Senin odanı pisleteyim de gör gününü. <laughs> Neler yapabileceğimi bilmiyorsun tabii. Şimdi senin odanı dağıtacağım. Beni yere atmanın ne olduğunu göreceksin Efe abi. Bakayım Emir uyuyor mu? Emir. Emir. Emir uyuyor. Gidelim. Bakalım senin odanda ne yapsam Efe abi? En sinirleneceğin şey senin nedir acaba? Oyuncaklarını pisletsem. Hmm, bunlara kızmaz Efe abi. Hmm, yatağını dağıtsam? Hmm, buna da kızmaz. Efe abi dinozorunu kırsam? Hmm, buna da kızmaz. Eskiden seviyordu onu. Ne yapsam ya? En sevdiği ne var Efe abinin? <gasps> Maskelerini. Senin maskelerini saklayacağım Efe abi. Teker teker. Alacağım bunları. Attığım yere. Bunu da atacağım yere. Heh, hepsini attım yere. Efe abi sen bunu hak ettin Efe abi. Bana kötü davrandın. Şimdi birazdan annen nasıl olsa sana dışarı çıkalım diyecek. Ben bari gideyim de saklanayım, Efe abi beni görmesin. Dur şuradan bakayım Efe abi ne yapıyor.
Efe abi. Bana mı?
Git çabuk.
Tamam gidiyorum. Neyse gideyim. Efe.
Ben de.
Anneciğim. Efe hadi dışarı çıkacağız. Maskeni al da gel.
Ne yapıyorsun?
Efe abiciğim.
Efendim.
Canım abicim nereye gidiyorsun?
Oyun parkına.
Maskeni unuttun ama.
Maskemi de alacağım.
Hadi git al bakalım. Nerede maskelerin acaba? Ben de gideyim bari.
Nerede bu maskeler ya? Bunlar maskem mi ya? Oh ya? Oh, şimdi seni yakalayacağım.
Efe abi hala gelmedi. <gasps> Eyvah kaçmalıyım. Hemen kaçmalıyım. Hemen hemen hemen. Efe abi geliyor. Eyvah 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 eyvah. Kaçtım. Saklanayım bari. Şurada. Minnie Mouse gel yanıma. Sakla beni. Efe abi görmesin. Hah, saklandım.
Rüya neredesin? Çabuk çabuk çık ortaya. Burada değil. Rüya burada mısın? Burada da yoksun. Nerede olduğunu biliyorum İlo'ya.
<laughs> Hala beni bulamadı Efe abi.
Ne? Rüya?
Efe abi. Beni buldun sonunda Efe abi.
Efendim?
Çok kızdın diye korktum, saklandım.
Yok hiç kızmadım.
Efe abi benimle oyun oynamadın diye yaptım. Özür dilerim, maskelerini yere atmamam gerekiyordu.
Hadi gel oyun oynayalım.
Gerçekten benimle oyun mu oynayacaksın?
Piyo.
E- Efe abi sen gene bana kötü oyunlar oynatıyorsun.
Oh kafam. Rüya bak senin, ben senin abinim, sen, sen, sen de bana saygı duy, tamam mı? Hadi beraber dediğiyle zıplayın. Zıplayın.
Oley çok güzel zıplıyoruz dedi. Hadi beraber zıplayalım. Hop bili hop bili hop bili.
Zıplayın.
Hop bili hop bili hop bili. Efe ne yapıyorsunuz orada?
Uyu, hiçbir şey.
Çıkar çabuk kardeşini. Çık bakayım oradan.
Aa, kafası gitti.
Bak aferin, sen de çık çabuk oradan. Çabuk çık. Efe çık çabuk oradan. Efe çık diyorum oradan. Bak sana bakıyor. Çabuk çık oradan. Efe. Bak ay kafası gitti Efe. Ay bir defa daha gitti kafası.
<laughs> Kafa.
Efe çık oradan hadi.
Ben buradayım.
Efe çık oradan.
Çıkmıyorum.
Yok.
Çık bakayım. Ne yapıyorsunuz orada Efe? Sürekli bir yerlere çıkıyorsunuz bak.
Saklanıyorduk.
Saklanmak yok. Bak bağırıyor.
Bak o da, bak o da kabulleniyor.
O zaman tamam, ben size bir çikolata saklayayım, onu bulun bakalım bulabilecek misiniz?
Değil mi? Tamam. Emir bulamadı, ben çok mutluyum.
Bekle bakalım.
Ne?
Kardeşine dikkat et Efe. Tut onu, ben geliyorum. Bakalım ne bulsam ne bulsam. Efe'nin odasına saklayayım. Hmm. Bakalım bakalım. Bu neymiş? Taş kağıt makas. Yok bu olmaz. Aa, çikolata yerine bu iki pufudik şekeri. Bunları saklayayım. Çok tatlılar. Dur bunları saklayayım ben. Dur bekle bakalım. Efe'yi odana saklıyorum. Gelmeyin tamam mı? Bakalım nereye saklasak. Işığı yaktık. Şimdi bu iki şekeri bir yere saklayacağım. Birini... Ay şekerim düştü. Bir tanesini buraya. Slime'ların yanına. Diğerini alalım. Diğerini de nereye saklasam? Çekmeceye. Buraya olmaz. Hmm. Buraya koysam. Burada olmaz. Nereye? Buldum. Buraya koyacağım. Sakladım. Bakalım bulabilecek mi? Efe! Hadi gel bul bakalım. Gel gel hadi gel bul bakalım ama bulamayacağına eminim. Nasıl bulacaksın bakalım. Efe yirmiye kadar sayıyorum. yirmiye kadar saydığımda bulabilirsen senin. Ama bu...
Ama ama sayılı değil, sayılı ya.
Hayır sayılı. Başlıyorum. yirmi, on dokuz,
Ya. Nerede?
on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on üç.
Hı? İpucu ver.
Bir tane değil iki tane.
Bir tane daha mı?
on iki, on bir, on, dokuz, sekiz. Ya nasıl buldun ya hemen? Efe. <laughs> İkisini de buldum. Peki hangisini istiyorsun? Hangisi senin, hangisi Emir'in?
Hepsi Emir'e olsun.
İkisini de Emir'e mi veriyorsun?
Evet.
Gerçekten mi?
Evet.
Hadi yürü götür ver bakalım.
Tabii ki de hepsi benim.
Anneciğim, Emir'e de verelim.
Şaka yaptım. Onların hepsi.
Emir'e de verelim. Ver bakalım Emir'e sevinecek mi?
Tamam.
Yürü gel bakalım Emir'e verelim. Önce gösterme, sürpriz yap Emir'e. Göster bakalım Emir'e. Sevinecek mi Emir?
Emir.
Ay abisi ne aldı ona? Emir.
Bakalım Emir hangisini beğendi? Emir hangisini beğendi bakalım? Emir bunu mu beğendi? Yoksa
Dur bir dakika şöyle olsun.
bunu mu beğendi?
Yani dur onları ver.
Aa, Emir ikisini de istemedi. Bakalım hangisini seçecek? Pembeyi seçti. O zaman bu da senin olsun.
Hayır o da olur.
İkisini de istemedin mi?
Ben ikisini de istemiyorum zaten.
Emir? Al bunu da. Anneciğim al bunu da, abi istemiyormuş. O zaman ikisini de afiyetle yesin Emir.
Böyle yapıyor.
Nasıl? <laughs> Evet.
<laughs> Bazen hep böyle yapıyor.
Çok sevindi. Hadi sen de oyununa geç hadi.